Çaresizlik hakkında ne yapabiliriz? Ne tür çarelerimiz mevcut olabilir? Bunu konuşmak istiyorum. Bunu kabullenebilmek, bunu anlamlandırabilmek ve bununla rahat hissedebilmek hayatla başa çıkmak için çok önemli bir beceridir. Bunu anlamak gerekiyor. İnsanı nasıl algılamak gerekir? İnsan kendisini nasıl değerlendirmeli hayata karşı? Herhangi bir eylemimizde, herhangi bir tercihimizde, tercihi yaparken bir takım seçeneklerimiz olduğu için tercih yapıyoruz. Fakat o tercihin sonuçlarıyla ilgili etkilerimiz yüzde yüz değil, hiçbir zaman değil. Aslında yaşamın, var olmanın doğasında bu belirsizlik, bu ölümün herhangi bir an karşımıza çıkabileceği korkusu, kaygısı, endişesi bilinçaltında aslında her zaman mevcut. Peki yani bu, bu duygu bize iyi gelmezse, gelmiyorsa ne yapabiliriz? Herkese merhaba. Bu videoda çaresizlik hakkında ne yapabiliriz? Ne tür çarelerimiz mevcut olabilir? Bunu konuşmak istiyorum. Yani insan belli dönemlerde, belli anlarında hayatın kendisini hiçbir şey yapamaz halde hissedebilir, hissedebiliyor. Bunu kabullenebilmek, bunu anlamlandırabilmek ve bununla rahat hissedebilmek hayatla başa çıkmak için çok önemli bir beceridir. Bunu anlamak gerekiyor. Şimdi öncelikle insanı nasıl algılamak gerekir? İnsan kendisini nasıl değerlendirmeli hayata karşı? Şimdi hayatın içinde belli e, güç alanlarımız var, belli etki alanlarımız var. E, ne bileyim işte nasıl bir yerde yaşayacağımızı, ne kadar para kazanacağımızı, ne iş yapacağımızı, kiminle evleneceğimizi vesaire belirleyebiliyoruz. Fakat e, örneğin bir şirket kurabiliriz ya da bir işe girebiliriz. Fakat o şirketin batıp batmayacağıyla ilgili ya da kuracağımız işin e, iflas edip etmeyeceğimizi o işte e, bilemeyiz. Çünkü şartlar bizim dışımızda gelişebilir. Herhangi bir eylemimizde, herhangi bir tercihimizde tercihi yaparken bir takım seçeneklerimiz olduğu için tercih yapıyoruz. Fakat o tercihin sonuçlarıyla ilgili etkilerimiz yüzde yüz değil, hiçbir zaman değil. Hayatın içerisindeki belirsizlik çok önemli bir faktör ve belli durumlarda da bizim tamamen dışımızda bize hiçbir şekilde seçme şansı vermeyen durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bu gibi durumlarda kişi kendisini tamamen çaresiz, etkisiz, güçsüz hissedebilir. Peki yani bu, bu duygu bize iyi gelmezse, gelmiyorsa ne yapabiliriz? Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Yani temel anlamda insanı, bireyi kendisini değerlendirirken daha büyük ve kontrol edilemez bir hayatın, bir dünyanın, bir kozmosun içinde olduğumuzu kabul etmemiz gerekir. Günlük hayatın içerisinde toplumsal yaşam bizde bir yanılsama yaratıyor aslında. Bu yanılsamada her şeyin kontrol altında olduğu gibi bir duygu yaratıyor. Çünkü doğanın içerisinde yaşıyor olsak, doğayla sürekli karşılaşıyor olsak şunun farkında olacağız yani. Köşede herhangi bir yerde pusuda duran bir kaplan olup olmadığını bilemeyebilirdik doğada yaşasaydık. Fakat burada biliyoruz ki şurada köşede dönünce bize saldıracak bir insan da olabilir ya da bir köpek de olabilir. Fakat bunun etkilerinin toplum tarafından bir şekilde nötralize edilebileceğini, birisinin bize yardım edebileceğini ya da bize saldırmayı düşünen kişinin en azından bir kaplanla aramızda kadar büyük bir güç farkı olmadığını da biliyor olacağız. Ayrıca bir şekilde onun zarar göreceğini, toplumun onu cezalandıracağını vesaire biliyoruz. Bu bizde göreceli bir fazladan güvenlik duygusu yaratıyor. Birbirimize verebildiğimiz bir şey bu. Yani insan olarak, toplum olarak birbirimize verdiğimiz, sunduğumuz bir armağan bu aslında, yani bu güvenlik duygusu. Aksi takdirde doğada ya da herhangi başka bir canlı türünde pek rastlanmayan bir şey bu. Dolayısıyla bizdeki bu göreceli korunaklılık hali arada bir tehdit görüyor. Çünkü aslında yaşamın, var olmanın doğasında bu belirsizlik, bu ölümün herhangi bir an karşımıza çıkabileceği korkusu, kaygısı, endişesi bilinçaltında aslında her zaman mevcut. Bunu da tetikleyen olaylar bu yakın zamanda yaşadığımız deprem gibi bizlerde bu çaresizlik duygusunu ya da güvensizlik duygusunu tetikleyebiliyor. Düşünün, evinizde uyuyorsunuz, sabah üçü dördü bir anda eviniz sarsılıyor ve yıkılıyor. Hayatta kalın ya da ölün, ölseniz de hayatta da kalsanız da siz ya da sizden sonrakiler bu güvensizlik duygusunu, bu çaresizliği, bu yetersizliği yaşayacak ve hissedecek. Aslında biz insanlar bu çaresizlik duygusunu çocukken yaşıyoruz. Yani hiçbir konuda bizim gerçek bir söz hakkımız yok. Anne babaya tabiiz, topluma tabiiz. Bize şu okula gideceksin diyorlar, gidiyoruz. Ee, öğretmen bize bir şey yapınca yapıyoruz. Dolayısıyla bebekler, küçük çocuklar daha fazla böyle hisseder. Yani bağımlısın, çevrene bağımlısın, annenin babanın, çevrenin sana desteğine bağımlı yaşıyorsun. Aslında hayata biz böyle başlıyoruz. Dolayısıyla bu yanılsamayı bir şekilde sorgulamak sağlıklı olandır. Çünkü yani şunu da bilmek gerekiyor. Örneğin olabilecek maksimum bir şeyi söyleyeyim. Bütün gezegene yönelik bir tehdit olduğunu düşünelim. Bir göktaşı dünyaya yaklaşıyor olsun ve çarpacak olsun.
Yapabileceğimiz ne var ki? O kadar az şey var ki. Ya da ki bunu geçmişte binlerce kez olduğunu biliyoruz. Belli bir yakınlıktaki bir yıldızın süpernova olarak patladığını düşünün. Bu dünyada yaşam kalmıyor. Yani bununla ilgili olarak ya da belli bir açıda geldiğinde uzakta da olsa bizi etkileyebiliyor. Bunun olmaması ile ilgili hiçbir şey yok. Yani garanti yok. Yani demek istediğim şey şu. Aslına bakarsanız biz çok güvenli, her şey yolundayken bile herhangi bir şekilde dünyayı dahi tamamen yok edebilecek bir sürü olasılık mevcut. Yani aslına bakarsanız buradaki temel şey, yani yakın zamanda hatta şeyi de gördük. Yani pandemi gibi bir olay oldu ve herkes tıpış tıpış evlerinde oturdu. Hiçbir yere çıkamadı. Bu hastalık küçük bir, yani gözle görülemeyecek mikron düzeyindeki bir virüs bütün insanlığı esir aldı. Yani inanılmayacak küçüklükteki bir şey bütün hayatı tamamen etkiledi ve değiştirdi. Hala bunun etkilerini yaşıyoruz. Dolayısıyla bu belirsizlikler her zaman mevcut aslında. Biz tarihte hiçbir dönemde insanların yaşama şansı olmadığı bildiğimiz tarihte bir dönemden geçtik. Yani özellikle bu videoyu izleyen insanlar olarak oldukça güvenli, çok minimum sayıda savaşın yaşandığı, maksimum sağlık şartlarının geliştiği, güvenlik koşullarının oluştuğu, yani özellikle dünyanın tabii büyük bir kesimi için belli yerlerde bu böyle olmadı belki. Ama orantıladığımızda göreceli olarak çok güven dolu ve çok daha e, böyle korunaklı bir dönem yaşadık. Bu bizde bir yanılsama yarattı sanıyorum. Dolayısıyla e, şehir insanı, şehir hayatında teknolojinin verdiği olanaklarla bu yanılsamayı yaşıyoruz. Sanki çok güvendeyiz, çok e, her durumda bir seçme şansımız var gibi hissediyoruz. İşte en küçük bir, bir deprem bunu tamamen sarsabiliyor ya da ne bileyim olağanüstü bir hastalık bunu sarsabiliyor. Hiç farkında olmadığımız bir sürü tehlike sürekli bizim ensemizde aslında. Bireysel olarak da bir insanın her bir herhangi bir an aslında hayatta kalacağıyla ilgili bir garanti yok. Küçücük bir problem bir ölüme sebep olabiliyor. Şimdi biz bunları unuttuğumuz sürece kendimizi tam manasıyla güvende hissediyoruz. Aslına bakarsanız insanın felsefi olarak yani çok temelde kendi varoluşuyla ilgili bir şeyleri anlaması gerekiyor. Bir birey olarak biz çok küçüğüz. Ee, insanlık olarak da çok küçüğüz aslında. Bu dünyada yaşayan bütün canlıları düşünecek olursak o kadar da büyük değiliz, o kadar da güçlü değiliz. Bu dünya bile çok küçük bir yer kaplıyor evrende. Dolayısıyla aslına bakarsanız kozmos açısından baktığımızda, kozmosla küçük olan arasındaki ilişkiye baktığımızda, onun içindeki var olan herhangi bir canlı türü olarak, bir birey olarak, bir insan olarak, varlık olarak kendi ilişkimizi anlamamız lazım. Yani sınırlı Zaman içerisinde oldukça sınırlı bir aralıkta var olabiliyoruz ancak. Dolayısıyla aslına bakarsanız bu çaresizlik duygusu evrene karşı, büyük olana karşı, kozmik olana karşı her zaman mevcut. Doğaya karşı her zaman mevcut. Toplumsal olaylara karşı her zaman mevcut. Eğer güvende hissediyorsak bunun farkında olmamız lazım. Bu çaresizlik duygusu en temelden kabul etmemiz lazım. Belli olaylar, belli durumlar karşısında, belli bir büyüklük karşısında tamamen çaresiziz. Bunu kabullenmek daha kolay aslında. Bunu kabul ettiğimizde zaten e, bunun olmadığı her an, bir seçeneğimiz olduğumuz her an daha çok şükür duyabiliriz. Aslına bakarsanız dinde bunun karşılığı çok nettir. E, kişi e, Allah olarak e, hani kavramlaştırdığımız bu yaratılışın karşısında bir kul olarak çok acizdir. Ve insan mesela namazda da böyledir. Allahu Ekber derken, Allah çok yücesin, büyüksün derken aslında ne kadar küçük olduğunu fark eder. Bu küçüklüğün içinde rahat hissetmek çok önemli arkadaşlar. Biz zaten küçük olduğumuz için, çok çok küçük olduğumuz için, bütün varoluş olarak düşünün, kozmos olarak düşünün. Allah olarak düşünmek zorunda da değilsiniz. Bir mecburiyetiniz yok. Ama bu evreni düşündüğümüzde o kadar küçüğüz, o kadar küçüğüz, o kadar küçüğüz ki zaten aslında çok çaresiz. Ve bu çaresizliğimizin içerisinde bize bahşedilen bir şekilde sunulan bir hayat var ve onu yaşamaya çalışıyoruz. Tutunulacak bir şey yok. Her halükarda ölüp gideceğiz. Bu gezegen de yok olacak, bu gezegen, güneş de yok olacak, galaksi sistemi de yok olacak. Her şeyin bir sonu olacak. Ama merak etmeyin, yaratım yeniden yaratır hepsini. Yeniden yok eder, tekrar yaratır. Ee, bu döngülere baktığımızda bizim de bundan münezzeh, bunun dışında olmadığımızı fark etmemiz gerekiyor. Bu çaresizlik duygusunu biraz felsefi düzeyde de olsa e, görüp, algılayıp aslında zaten e, bu şekilde yaşadığımızı, e, evrenin karşısında çok küçük olduğumuzu bilmek, her halükarda bu durumu kabullenmek için bize bir temel oluşturacak. Benim tavsiyem felsefi düzeyde zaten çok da yüksek seçeneklerimizin olduğunu düşünmemek. Buna rağmen yaşadığımız her ne varsa da buna şükretmek insanın kendisinden büyük olanla ilişkisindeki en temel dinamiktir. Size tavsiyem, içinde bulunduğunuz an dışında bir şeyin sahibi olmadığınızı bilin. O anı yaşarken de şükredin ve şükür duygusunu hissedin. Gerisini zaman gösterecek ya da Allah bilir. Nasıl isterseniz. Peki bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.